Bu hareket en çok sizlerin omuzlarında yükseldi gençler. Dava taşını gediğine sizler koydunuz. Genç yaşınıza rağmen bin bir başlı kartalı sizler taşıdınız. Sizlere her zaman inandım. Her zaman güvendim. Çünkü sizler kökü mazide olan atinin mensuplarısınız. Biz kısık sesleriz. Minareleri sen ezansız bırakma Allah'ım. Ya çağır şurada bal yapanlarını, ya kovansız bırakma Allah'ım. Mahyasızdır minareler, göğü de kehkeşansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkta yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım. Bize güç ver. Cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım. Kahraman bekleyen yığınlarını kahramansız bırakma Allah'ım. Bilelim hasma karşı koymasını, bizi cansız bırakma Allah'ım.
Bu makamlar, bu koltuklar bize aziz milletimizin emanetidir. Vakti zamanı geldiğinde o emaneti gerçek sahibine, millete, gençlere teslim etmekten, devretmekten asla kaçınmayız. Gölbaşı, biz de sizlere teşekkür ediyoruz. Biz de sizinle gurur duyuyoruz. Sağ olasınız.
Aziz gençlik, bu davada size emanet. Bu emaneti her ne surette olursa olsun dalgalandırmaya devam edin. Yüceltmeye, yükseltmeye devam edin.